Alo.
Selam genç, ben Cemal.
Kayıtlı zaten. Söyle.
Dün geceden beri nasıl oldun? Var mı bir hasar?
Gayet iyiyim.
O zaman bu gece rövanş almak istersin belki ha? Parti bu gece devam ediyor.
Gazozuna dans etmem ama. Kaç lira vereceğim?
Sen ne istiyorsun?
Bin lira.
Oha!
Belli bu saatte aradığına göre adamlarından biri ekmiş seni. Kıvranıyorsun.
Millet değişiklik istiyor diyelim.
Her neyse. Bin liradan aşağı oynamam.
beş yüz.
Bin.
Ulan ben Klein oraya o kadar vermiyorum be.
Benim fiyatım bu. O da şimdilik.
yedi yüz elli son fiyat. Yok dersen başkasını arayacağım.
Eyvallah. Yedi yüz elli. Ama başka olmaz. Devam edersem hem fiyat artar hem de kazançtan pay alırım.
Sen bu gece gel bir ortalığı ısıt da sonrasını konuşuruz.
Eyvallah.
on ikide oynayacak şekilde hazırlan. Aynı yerde.
Tamam.
Ha, abin olay çıkarmasın yine, külahları değişiriz ona göre.
Merak etme.
Sen dövüşüyor musun? Ama çok zararlı senin için.
Kes sesini.
Ben de geleceğim.
Saçmalama.
Ya lütfen, merak ediyorum.
Kızım, benim dövüştüğüm yerler senin televizyonda seyrettiğin yerlere benzemez. Oralar sana göre değil.
Ben her ortama uyarım bir kere.
Cemre, uzatma dedim.
O zaman sen de gitmiyorsun. Çünkü içeri girip babana söylüyorum.
Şantajcı mısın sen?
Evet.
Anneciğim.
Hoş geldin.
Özür dilerim, geç kaldım.
Bana mı aldın?
Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Aa,
Ne oldu yüzüne?
ha, yok bir şey olmadı. Bugün dağıtım yaparken arabanın kapısına çarptım.
Dikkat etsene be çocuğum.
Tamam, geçti. Cemreler ne zaman gitti?
E oldu biraz. Kuzey götürdü. Senin davet nasıl geçti?
Harika. Çok önemli adamlarla tanıştım. Dur Cemre'yi bir arayayım, anlatacağım.
Alo?
Gülten Hanım iyi akşamlar.
Ay ne oldu?
Ee, bir şey olmadı. Ya kusura bakmayın bu saatte rahatsız ettim. Cemre'nin telefonu kapalı da ulaşamıyorum. Uyumadıysa bir konuşayım dedim.
E Cemre sizin yanınızda değil mi?
Yo.
E seninle buluşacaklardı. Sen arayıp çağırdın ya.
Evet. Eve bırakıyorum şimdi. Söylemeyeyim gelmez. Güney Cemre gelmez bu saatte. Yanına çağırıyor.
Niye gelmez diyorsun? Giderim.
Saatten haberin var mı senin?
Ya lütfen anne, Kuzey götürür beni.
Ha.
Versene telefonu. Alo Güney. Neredesin sen? Tamam tamam, geliyoruz şimdi Kuzey'le. Hadi görüşürüz.
E çok geç oldu.
Çok kalmayız, merak etme. Atilla Bey'in köşküne çağırıyor. Hadi bay bay.
İyi akşamlar.
Yo ben çağırmadım.
Ya peki nerede bunlar?
Oğlum manyaklaşma. Eceline mi susadın? Sana dövüşmek yasak.
Bu maçlar da zaten yasak.
Uzat elini.
Bugün mü yaptırdın?
Hı.
Kuzey ne yapıyorsun? Hayatında dalga mı geçiyorsun? Değer mi kardeşim o para için?
Oğlum bir sus, konsantremi bozma.
Niye yapıyorsun ki bunu? Ne ispatlamaya çalışıyorsun? Ya Kuzey, salak salak ölümüne kendini ortaya atıyorsun kardeşim. Bak para lazımsa ben ne yapar eder borç harç bulurum bir şey. Yapma, acamat edecekler seni.
Tamamdır. Eyvallah.
Kolay gelsin. Tamam olacağız birazdan.
Öleceksin geri zekalı.
Bir şey olmaz. En azından bu gece bir şey olmayacak. Merak etme.
Ne halin varsa gör Allah'ın salağı.
Bakayım şunlara. Niye elletmiyorsun? Uğuru mu kaçar? Bana bak, hayatımda ilk defa canlı canlı boks maçı seyredeceğim. Madara olup da hayal kırıklığına uğratma beni, tamam mı? Niye öyle bakıyorsun?
Hiç. Hadi çık dışarıda kendimi hazırlayayım ben.
E sana bir zararım yok ki. Oturayım işte burada.
Kızım çık dışarı, getirdiğime pişman etme beni.
Öyle harturt konuşma benimle. Hep öyle konuşuyorsun, hep kötü davranıyorsun.
Yok öyle bir şey.
Var. Kötü kötü bakıyorsun, soğuk konuşuyorsun. Sanki bir kabahat işlemişim de seni kızdırmışım gibi. Ne oluyoruz ya?
Kızım hasta hasta konuşma, yok öyle bir şey dedim.
Sadece arkadaş da değiliz artık. Neredeyse abinin nişanlısıyım.
Paket tamam aslanım.
Bana şans dile. Çirkin.
Devir hepsini.
Kuzey.
Bir köşede Balyoz Mehmet. Bir köşede Kuzey Fırtınası. İki gözü pek delikanlı bu gece ölümüne kozlarını paylaşacaklar.
Ne oluyor? Ne bakıyorsun öyle ya? Allah Allah, ne oluyor ya?
Kuzey senin yüzünden ölecek biliyorsun değil mi?
Ne diyorsun sen be?
Başına ne geldiyse senin yüzünden geldi. Seni deli gibi sevdiği için.
Cemre.
Bir tarafta Balyoz Mehmet, bir tarafta Kuzey Fırtınası. Maç başladı. Kuzey bugün çok hırslı. Kuzey bugün çok formda. Kuzey bugün maçı kazanmak için ringde sayın bahis severler. Vuruyor. Vuruyor, gözleri dönmüş sanki. Gözleri yenilgiden uzak bir kaplan sanki. O renklerin prensi.
bin T L'yi kaptı Kuzey Yıldızı, Kuzey Fırtınası. Böyle bir şey yok. Balyoz Mehmet yerde sevgili bahis severler. Olaylar, olaylar, olaylar. Seyirciler bağırıyor. Hep birazdan tempo tutuyorlar.
Ne oluyor be?
Kendini öldüreceksin aptal herif.
Bir şey olmaz bana.
Kendini böyle gaza getire getire geberteceksin.
Oğlum bir sakin ol.
Ölümden döndün sen. Bilmiyorum farkında mısın?
Arkadaş beni çok düşünür.
Tamam sakin olun. O karnına sıkı bir tane yiyeceksin, bir gün göreceğim seni.
Ne oldu? Para kazandım diye kıskandın mı beni?
Ne halin varsa gör be hayvan herif.
Şş, Güney. Tamam uzatma sen de. Aa.
Cemre hadi.
İyi geceler.
Sana da.
Cemre. Bugün senin şansını dövüştüm biliyorsun değil mi? Bu gece benimle geldiğin için teşekkür ederim.
Cemre.
Abin haklı Kuzey. Bence bir daha dövüşme.
Ali kardeşim hadi siz de gidin. İçeride ışık var. Annen seni bekliyordur kesin.
Surat asma bana.
Niye uydun o gerizekalıya?
Kardeşini yalnız bırakmamak için gittim. Engel olmaya çalıştım, olamadım.
Hadi canım oradan. Bayağı boks maçı izliyordun. Hatta beni görünce bozuldun.
Ya saçmalama.
Ya tamam gir içeri Cemre ya.
Adam gibi erken gelseydin evine o zaman kardeşine sen sahip çıksaydın.
Bak konuyu değiştirme.
Niye ayrılamadım Banu'ndan? Bütün gün yetmedi tabii.
Ya aptal aptal konuşma Cemre ya.
Aptalım ben. Aptalım tabii.
Ya zorla sinirlendiriyorsun adamı ama.
Annemi de getirdim bir de size. Aptalım tabii.
Kötü kötü konuşturuyor beni.
Annenlerin evlilik yıl dönümünde bir de masada öyle takoz gibi kaldık.
Hah. Onun için mi gittin? Beni sinirlendirmek için mi?
Neden gittiğimi sana söyledim.
İyi de beni arayabilirdin. Ben de sana gitme derdim.
Bağır, bağır da annem uyansın bir de saatlerce onu dinleyelim.
Niye cevap vermiyorsun? Söylesene. Niye aramadın beni?
Seni Banucuğunla rahatsız etmek istemedim.
Ya bırak Allah aşkına ya. Hala Banu diyor.
Teşekkür edeceğin yerde bir de laf söylüyorsun bana. Sanki keyfimden gittim ben oraya. Niye öyle bakıyorsun?
Başına ne geldiyse senin yüzünden geldi. Seni deli gibi sevdiği için.
Yine birileriyle kavga etmiş değil mi?
Hiç ilgilendirmiyor anne.
Güney?
Ne oldu? Cemre'yi affettirdin mi kendini? Kız bütün gece masada hasta oturdu suratına. Ben de neşelensin diye gel benimle dedim.
Sen ona bir daha bir şey deme. Tamam mı? Manyaklıklarına da alet etme.
Ne oldu, ne var bunda? Boks izlemek istedi. Niye büyütüyorsun ki bu kadar?
E yeter be, kes! Bıktım vallahi senin için endişe etmekten.
Oğlum bağırma, uyanacaklar.
Artık ne var halin varsa gör ya. Bana ne, umurumda değilsin ya. Git ölür müsün, geberir misin? Karnını mı patlatırsın? Bana ne, ilgilenmiyorum.
Ben de onu istiyorum. İlgilenmeyin benimle. Anlaştık. Allah rahatlık versin.